Hitap edilen kitleyle temas halinde olmak demek ki yapılmak istenen ürünü de
Evet.
Tabii.
bayağı geliştiren ya da adımlarını hızlandıran bir olay demek yani.
Bu arada yani bilmiyorum soracak mısın da, yani product manager deyince sadece ürünün, yani product owner'la product manager'ın farkı var mı bu arada ya?
Kesinlikle.
Tam oraya bağlayacaktım.
Geliyoruz mu? Tamam, ben spoiler <laughs> bilmiyoruz ya ne soracak.
Şöyle sorayım. Bu işin <laughs> mesela yaptığınız işin doğası gereği günlük iş yükün nasıl gözüküyor mesela? Hani
Ya bence o her yerde çok değişiyor. Ya ben de hani açıkçası product manager olarak çok fazla yerde çalışmadım. Ama şöyle düşünüyorum. Örnek veriyorum, çok büyük bir yazılım şirketinde içerisinde birçok aslında ürün bulunuyor. O her ürünlerin içerisinde bir ürün yöneticisi bulunuyor. Ve beraber çalışıp işte bir head of'a bağlı devam ediyor. Ama benim gibi bir startup'ta çalışıyorsanız aslında o ürünün işte yardımcı CEO'su gibi bir konumda hani her şeyi koşturan, her şeyi yapan bir tarafta oluyorsunuz. Bu yüzden benim günlük rutinim çok fazla değişebiliyor. Diğerlerinin biraz daha stabil, daha kurumsal olabiliyor ama benim tarafımda o gün satışa da başlayabiliyor. İşte customer success'e de, yani müşteri desteği de başlayabiliyor. Gecesiz günlerim de o tarafta benim olabiliyor. Çünkü her yerdesiniz. Her ortamda aslında joker eleman. Yani siz satışa da destek veriyorsunuz. Development'a da destek veriyorsunuz. Tasarıma da destek veriyorsunuz. O noktada benim gün içerisindeki şeyim çok değişiyor. Ama overall'da şu anda mesela belli bir süre aldı ürün. İşte bir yılı geçti. Günlük data takibi, işte ne kadar kullanıcı girmiş, sorun var mı sistemde vesaire, onları bir izlemek olabiliyor. İşte haftalık olarak churn oranları, yeni kazançlar, bir de market. Özellikle ben neredeyse her hafta bir rakip analizi, çünkü çok hızlı gelişmeye başladı artık her şey. O hız artınca da rakipler her hafta yeni bir versiyon çıkıyorlar. Onları takip ediyorum. Genelde benim bu şekilde geçiyor.
Bu arada süper. Saydığı şeylerin hiçbir ürünle alakalı değil farkındaysan.
hepsi tamamen nabız tutmak üzerine aynı.
Ürün bittikten sonra hala ürün yöneticisi ama ürünle ilgili bir şey yapmıyor yani. Özellik iki tane üç tane özelliği konuşuyor. Ondan sonra gidiyor rakibe bakıyor, bilmem neye bakıyor.
Peki mesela sana da şeyi soracaktım. Az önce bahsedilen bütün operasyonel skalanın büyümesi ne zaman geliyor? Yani ürün yöneticiliğinden proje yöneticiliğine geçiş böyle bir şey mi?
Bence biri birinin üstü değil. Başka şeyler.
Değil.
O zaman yapısal farklılıkları var bu ünvanların.
Aynen. Komple başka mekanizmalar yani. Evet.
Ben şöyle düşünüyorum. Proje anahtar teslim. Yani siz benim bir müşterimsiniz.
Evet.
Ben bir ihtiyacınız var bir problemi çözmek için.
Müteahhitlik yani.
Müteahhitlik, evet.
Proje yöneticiliği müteahhitlik gibi daha çok. Yani bir istek var, evimi şöyle yapmak istiyorum diye sen onu yapıyorsun, teslim ediyorsun.
Anladım.
Aynı anda 5 insana 5 ev yapıyor olabilirsin müteahhit olarak. Proje yöneticiliği de öyle. Ben 5 müşteriye 5 tane farklı projenin yöneticiliğini yapabilirim. Ama ürün yöneticiliğinde bana sorarsan sanki sayı daha az olur. Hadi 1, 2, maksimum 3 mü olur oturmuş ürünse belki.
Evet, bence de.
Ya da biz kapıları yapıyoruz mu?
Olmaz yani. Çünkü ürünün her şeyini takip etmen lazım. Öbüründe projeyi takip ediyorsun ya, her şeyi zaten müşteri takip ediyor. Hani satıp satmadığı rakip analizi o benim problemim değil. Ben projeden sorumluyum. O adam sorumlu ürünümden, kendi business'ı batacak mı batmayacak mı? O beni ilgilendirmiyor.
Anladım.
Ama product manager'san, product owner'san sen onun sahip, yani onun sahibisin.
Bütün varoluşu seni ilgilendiriyor o product.
Evet, o da seni ilgilendiriyor.
Evet.
Adamın ya biz kaç sene içeride esprisini yapıyoruz şimdi, madem kamera karşısında söyleyeyim. Artık 16 sene olduğu için ben şeyi görüyorum mesela, geliyor birisi böyle bir web sitesi, böyle bir app istiyorum diyor. Ben gelişinden diyorum ki bu adam bir seneye batar diyorum.
Batıyor da.
Genelde tutuyor ya da işte onunla ilgili de bölüm <laughs> şey video çekebiliriz zaten, öyle fikrimiz var. <laughs> Girişim değerlendirme, kehanet falan. Neyse, batıyor da değil yani, uyarıyorsun işte, onu görünce uyarıyorsun ama laf dinlemezse kendi problemi arkadaş, bana verdiği projeyi yapar geçerim bir yerden sonra diyorsun.
Evet.
Yani söz dinlemeyen müşteriye, ama sen onu diyemezsin. Sen onun sözü içeride birilerine dinletmek zorundasın.
Diyemem. Zaten benim bence işimdeki en zor kısım da o oluyor. Yani bir ortadaki kişisiniz. Siz o tarafta hiçbir zaman yönetici değilsiniz. Senin yöneticilerin var, yatırımcıların var, işi paydaşların var. Yani development ekibi var, tasarım ekibi var. Siz ortadaki kişisiniz. Hem development ikna edeceksin, yapacağı işi inandıracaksın. Hem tasarımcıya ikna edeceksin o özelliğin yani UX olarak da özellikle gelmesi gerektiğini. Hem yatırımcıyı bu doğru bir yatırım olduğunu göstermek, hem yöneticiyi ikna etmek. Yani o anlamda herkesi mutlu etmek zorunda kalıyorsun. Ama ya ben şeyde, üründe de şunu düşünüyorum. Örnek veriyorum işte Spotify. Orada siz mesela bir evinizde müzik sistemi yapmak istiyorsunuz. Plaklar alırsınız, müzik sistemi yaparsınız. Bu bir proje aslında. Baktığınız zaman kişiye özel bir durum ama herkesin bugün günlük olarak problemi neydi?
Evet.
İşte hızlı müzik dinleyebilmek ve her işte müziği satın almamaktı. Herkesin bir kere de ödeme yapıp bütün müziklere ulaşmaktı. Spotify'da işte bu problemi güzel çözdüğü için de iyi bir ürün noktasına geldi. Aslında farkımız da tam olarak bu.
Burada güzel bir şey söyledin sen. Ürün yöneticisi işte yatırımcının şunun bunun arasında dedin. İki şey not ettim aklımda söylemek için, yani ilave olsun diye söylüyorum. Siz mesela yatırımcıya da sen sorumlu görüyorsun kendini.
Evet.
Demek ki sizin ürününüz aslında yatırım kovalayacak bir ürün. Bu dipnot olarak söylüyorum.
Tabii.
Her ürün böyle değildir. Yani bootstrap yapıyordur. Adam yatırımcı umurunda değildir. O zaman yatırımcıyla zaten kimse görüşmez. Hani yatırımcı da ürünün bir müşterisidir aslında. Hani bunu parantez içinde söyleyeyim dedim.
Tabii.
Şimdi sen dedin ya ürün yöneticisi onun bunun bunun ortasında. Yani ekibin içinde değil, yazılım ekibinin içinde değil aslında.
Değil.
Tasarım ekibinin içinde değil. Yönetimde de değil. Bayağı bağımsız.
Dahil bütün partileri mutlu etmekle mükellef olan şahıs yani.
Evet. Aynen.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Bunu çok sevdiğim bir işte şey var.
Güzel.
Lex Sisney sitesine bakarsınız. İki tane kitabı da arkada. Görünüyormuş kırmızı olan. Organizasyon şeması yaparken o proje yöneticisi diye söylemiş ama hepsi birbirinin laciverdi zaten. Proje yöneticisini organizational chart'ta takımın içine koymuyor. Diyor ki yazılımcılar burada, atıyorum tasarımcı burada, onlar böyle bir ürün geliştirme takımı ama proje yöneticisi onun dışında. Dolayısıyla ürün geliştirme takımının bir lead developer olabilir. Ürünün bir ana sorumlu teknik ya da tasarımsal kişisi olabilir.
Doğru.
Aslında proje yöneticisi ya da ürün yöneticisi onun dışında. Onunla birlikte çalışabilmek zorunda olan birisi olması gerekiyor.
Bir paydaş.
Anladım ve
Dışında yani. O ekibin dışında bir bağlaç yani.